Herkese merhaba. İlyas Cabbar ben. Özbey Stone Beyazıt Şubesi'nin sorumluluğunu, aynı zamanda da ihracat ve ithalat departman sorumluluğunu yönetiyorum. Şu an Beyazıt Şubemizdeyiz. Bu şubemizin bileycilere taşıyalı 1,5 sene oldu. Özbey Stone Sarı Temiz Han'da başladıktan sonra bir süre Yeşilsaray'da hizmet verdi ve şu an 3. mağazasını, 3. yerine Bileycilere taşındı. Aynı zamanda Kuyumcu Kent'teki mağazamız da yakın bir zamanda diğer mağazaya taşınıyor. Buraya gelince ürün yelpazemiz daha da gelişti. İki katlı bir mağazada bulunuyoruz. Şu an mağazamızı doldurmuş bulunmaktayız. Farklı ürün yelpazelerine girdik. Zirkon, cam taş, sentetiğin yanında mozanite ürün grubuna burada girdik. Onun dışında bu üst kat, ikinci katta bulunan Opel'ler, Sedef'ler, Van Cleef gibi diğer ürün yelpazelerinde de geniş çeşidimiz bulunmaktadır. Firmamız sistemli bir şekilde büyüyüşüne devam etmektedir. Beyazıt'taki şubemizi geçen sene yeniledikten sonra bu ay içerisinde de Kuyumcu Kent'teki şubemizi taşıyıp yenileyip sizlere daha iyi bir hizmet vermek için büyütüyoruz. Onun dışında diğer aktarmak istediğim bir konu da önümüzdeki ay içerisinde Kuyumcu Kent'te doğal taş işine giriyoruz. Özbey Stone bu işi India Stone'la birlikte girerek Özgems'i kuruyor ve önümüzdeki aydan itibaren doğal taş olarak da Kuyumcu Kent'teki ilk has taş dükkanı sizlerin hizmetine girecektir.